Oyun Fırtınası'ndan herkese merhaba. Ben Kaan. Bugün Black Ops multiplayer oynayacağım. Black Ops 2 multiplayer oynayacağım daha doğrusu. Black Ops'un ikincisi. Normalde bende Black Ops 2 yoktu. Ama şu sıralar hafta sonu, yani bugün cumartesi, Steam'de hafta sonu deliliği olarak geçen bir olay var. O olayda da şey oluyor, bir şeyler oluyor. Call of Duty Black Ops 2'nin sadece multiplayer'ı bedava oluyor. İndirip oynayabiliyorsunuz. Bu etkinlik şeye kadar geç. Amerikan saatiyle 1 PM. Vuramadık. Adam geliyor. İşte bu beni vurmaya çalışamaz. Aa, şu tarafa bakayım. Hop bak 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 bakayım dedim, adam geldi, öldüm. Adamın nick'i yakıyor. Fucuk yo yazıyor bana. Kimse bana fucuk yo diyemez. O ay. Ay hoş. Şu anda biraz konsantre olmaya çalışıyorum. Ah işte. Al işte. Mouse kullandığım yer o kadar rahatsız ki. Mousepad'im de yok. Al işte, bu ne ya? Vay arkadaş. Mouse'u döndüremiyorum. Heh, tamam, düzelttim sayılır. İşte Türkiye saatiyle cumartesi, daha doğrusu pazar sabahı şeye kadar 5 4-5 gibilere kadar bedava bu olay. Alacağım onu, aldım. Oha, ben mi aldım onu? Ha, kafasına atmışım. Kafasına kafasına. İndirip oynayabilirsiniz. Tabi ben bu videoyu koyduğumda büyük ihtimal bu etkinlik bitmiş olabilir. Of of of, ölüyorum, ölmedim. Şuraya doğru.
Aldım be. Aslında ben oldukça noob'um şu anda. Neden? Çünkü oha. Bayağı da adam aldım. 4-4 yalnız bayağı dediğim. Neden? Ben aylarca controller'da, gamepad'de o kadar profesyonel oynadıktan sonra klavye ve gamepad'e bir türlü alışamadım. Gel gel sen çık oradan. Çıkarsana kafanı. Oo, dur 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 dur. Dur abim dur. Nerede ha? Tamamdır, bekle sen bekle. Lan. Alışamadım bir türlü. İkinci silahımı alırsam adam var şurada. Bayağı noob'um. Of abi. Of. Şu ikinci silahımı alayım. Yardır abim yardır. Aa, mermi bitti. Abi. Adam iyi snipe. Ben değilim. Çünkü Xbox gel lan. Xbox gel. Buradan o yapamıyorum ben. Şuradan olmuyor mu? Aa, burada iyi adamlar bir ara. Buraya şey atmam lazım şundan. Çıksana çıksana çıksana. Çıkarsana kafanı. Of! Of! Bu oyun beni deli eder. Cım cım. Cım cım ne ben de bilmiyorum. Aa, şurada merdiven var. <laughs> Al şunu geri ya. Of, dondu. Vuramadım, dondu ya. Abi ben sniper oynayamıyorum ya. Bir dakika. Ay. Oy. Hoş. Bana ne ya? Alıyorum ben geri benim. Şimdi onlar düşünsün, bana ne. Korksunlar, aha Kaan geliyor aldı silahını diye. Şöyle hop yapamadım.
Attım kaçıyorum. En son bir şeyler anlatıyordum ama unuttum vallahi. Yani anlayacağınız oldukça noob'um. Gel gel sen gel. Tüh be. EMP. Pıstım valla. Camper. Oha! Vallahi şimdi al tanı diyor tanrı. <laughs> EMP atamasam da EMP yani. Hop biri bomba atıyordu. No, aldım aldım. Bıçak bıçak bıçak. Gelsenize. Ne oldu, yemiyor mu? Daha demin vur. Ha geldi. <laughs> Aa, burnum çok kaşınıyor, bir saniye. O aldım. Drop shot attım. Çok belli oluyormuşum yalnız orada. Zaten burnu kaşındığı için vuramadım da. Revenge. Hoppa. Ne oluyor lan? Haha. En pro anım. Bunu bir ara bir videoda kullanacağım. Bu videoyu silmemem gerek. Of adam snipe. Ya silah çok iyiymiş. Sevdim silahını. Keep moving. Keep moving. Çıp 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 gel. Müzik yaptı. Hop hop hop. Eyvallah, hayatımı kurtardı adam. Adam var. Oh aldım. O level atladım. 18-19 falanım. Geliyorlar. Bomba. Kaç. <laughs> Gelsenize. Aha adam. <laughs> Ben bunu hep yapıyorum ya. Ne güzel pusmuştum orada. Kaç olmuş? 11-15 olmuş. İyi. Vay arkadaş.
Nereye atsam dedim, karar veremedim. Woo, kazandık. View, yeah. Huhu, yes. Fuck yes falan. Öyle yani. Ne yapalım? Bizde de böyle. Kendimi dünyadaki en iyi kazanıcı ilan ediyorum. Ay, kazanma efekti veren. Mutlu efekti veren. Ne diyorum ben? <laughs> Ay neyse. Araba mı o? Ha, Destroy 5 Cars. Ben de araba verdi sandım. Oley, atak saçılmış. Oley. Oley. Score streak. Bakayım neler var. Guardian var. Bana ne? Critical Aksiyon. Tabii seçemeyeceğim. Bunlardan birini şey yapmam lazım. Çıkarmam lazım. Aslında koymama gerek yok. Böyle daha iyi. Benim asıl istediğim bu değildi. Aa, bir dakika. Tab. Tab. Ha, başka seçemiyoruz. Aa, buna şey seçiyor olmam lazım. Seçebiliyor olmam lazım. Aa, shotguns. Aa, sniper rifles. Aa. Bilemedik. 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 Oley, carrier tamamdır. Aslında benim istediğim harita bu değildi. Oley. Oley. Ne prosto. Adamın nicki N E P R O C S T O C değil S. Çıpıtız çıpıtız. Of, bir anda kastı. Hop şöyle pusarsam. Şuradan gelecekler, hissedebiliyorum. Çünkü ben hep oradan geliyordum. Onlar pusucu beyler. Uuu tehlikeli, uuu tehlike tehlike. Sen oraya nasıl geçtin be abicim? Bizim adam buradaysa. Bizim adamlar buradaysa onlar burada.
Şuradalar. Şuradalar değiller. Aha şuradalar. Hissedebiliyorum. Hop şuradalar. Hissedebiliyorum. Aa şurada bir tane daha var. Oh şurada bir tane. Bu harita aşırı büyük, aşırı büyük ve karmaşık. Free for All'da var ya, burası hiç oynanmıyor. Birbirinizi bulana kadar zaten zaman bitiyor. Çok sazan gibi duruyorum. Kaç. Kaçtı lan. Arkadaşım bacağını çekersen eğer. Bak bak orada, bak orada. Lan vuramadık. Bizim minimap'te acayip gözüktüler be. Lan hafiften. Vuramadım be. Çok boştaydı adam. Ben alacağım onu. <laughs> Hadi be. Şurada var birileri de ben denk gelemiyorum. Al işte, al işte, al işte. Böyle tutturamıyorum işte. Zeki Deniz, aha Türk. Ben de çok şaşırıyorum. Zeki Deniz Sesen. Aa biri kilitlendi. Şunu geri alır mısın? Aha orada adam var. Selam. Hop hop hop. Hadi be. Oha adam aldım.
Of. Flash'ta niye dönmüyorsa adam çok saçma bence. Hiç flash yemedim gerçi, o da ayrı bir şey. Bir şey. Bir şey ama ben de bilmiyorum ne olduğunu. People are dying. It's Black Ops. That's Black Ops. Hop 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 hop, her yerdeler, her yerdeler. Bu bir. Hop, bu iki. Oo, iyi aldım yalnız ha. Woohoo! Çok pis gaza geldim şu anda. Allah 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 Allah. Şurada. Geliyor. Of, yapma abim bunu. Hadi be. Adam iyi pusmuş yalnız. Bak bak, direkt direkt hiç tereddütsüz tereddütsüz. Sen ne yapıyorsun orada be abicim? Bu adam ne yapıyor? Hop, triple kill. Bu da iyi ki aldım ben ha. 5 aldım en az. Hoppa, bu da tamam. Parmağım acıdı ya shift'e basmaktan. Ne tarafa? Kafam çok karışık. Çok açıkta duruyorum. Korktum. Korkmadım da. Lan! Laptopun klavyesinde oynamanın zararları. Ped'e basıp duruyorum. Kimse de demiyor ki bu adam ne yapıyor ya. Şurada bir ateş etti ama. Hadi be, Christ sandım bunu, şey yaptım böyle. Yere vuracaktım, yürümü atacaktım yere de. Sonra Christ olmadığını hatırladım bunun. Üzüldüm. Şuradan adam gidiyor.
Allah belanı. Vay arkadaş. Of of of, çok fena adam almaya gidiyordum, fark etti ya. Nerede doğacağım bakayım. Of, çok kötü, çok kötü değildi. Buna da şükür ya Rabbim falan. Adam uçuyor. Nereye uçtu onu da görmedim. <laughs> Adam uçtu. Oley, çok iyi yerde başladım. Şu tarafa gitmem gerek. Şu taraftalar ama. Kaç, of, oyun bitecek, oyun bitecek, hadi alacağız, hadi hadi alacağız, dayanın. İttirin, ittir, ittir, ittir. Of, bu bizim salaklar ölüyorlar ya. O kadar. Al işte. Al işte. Sazanlar ardı ardına öldüler. Ben orada 8000 kilo alayım. Oha, 16, müthişim. Ya müthişim ben ya. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bize abone olmayı unutmayın. Yorum atmanıza gerek yok. Beğenin, abone olun yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.